Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar size bir koleksiyon göstereceğim. Bakın bir örnek vereyim. Arabalarla ilgili. Araba koleksiyonu arkadaşlar. Hot Wheels arabalarımın koleksiyonu. Bakar mısınız arkadaşlar yatağıma? Ne kadar çok araba var. Hepsini teker teker göstereceğim. Bakın birincisi bu. Şöyle bir tane elliye yakın araba var. Hatta arkadaşlar bunun daha da fazlası var ama şimdilik bu kadarını gösteriyorum. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Şöyle bir yarış arabası. Ice Cream Cars. Dondurma arabamız var. Bir tane şöyle saçma sapan bir araba var. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? Delik. <laughs> Delik değil aslında ama modeli böyle. Bir tane böyle bir arabamız var. Bir tane böyle arabam var. Bir dondurma arabamız daha. Bir tane daha dondurma arabası. Şu anda kaç? dokuz tane gösterdim herhalde. Bir tane böyle var. Bakar mısınız arkadaşlar nasıl oldu? Arkadaşlar bu do- bu videoya yetmiş görüntüleme gelsin. Çünkü çok iz- çok sevilen bir marka Hot Wheels. Ayıp olmasın onlara. Bir tane ördeğimiz var. <laughs> Bu arkadaşlar ördek değil ama ördek şeklinde bir araba. Bakın. Şöyle. Şimdi size gülmesi yap. <laughs> Bakın. Aa, kızım. Ne yapıyorsun? Sevişiyor musun? Arkadaşlar hırlıyor. Sessiz olun.
Abi.
Arkadaşlar nerede battaniye görse hemen sevişmeye saati başlıyor. Bir tane şöyle bir arabamız var. Bir tane böyle <laughs> dinozor benzeri arabamız var. Bakın. Dev gibi. Oo. Modellik yapıyor şu anda.
Bir tane arkadaşlar iskelet <laughs> benzeri bir arabam var bakın. Şöyle. Şimdi ise yanımıza bir mor araba geldi. Drift arabası. Şimdi ise yeşil bir arabamız geldi buraya. Bakın bu biraz <laughs> eskimiş bir araba. Eski model çünkü. Bir kare alalım bakalım. Aldık. Şimdi ise bir tane tır benzeri arabamız geldi. Bakın. Şimdi ise otobüsümüz geldi. Bakın. Ay ters. Bakın. Şöyle robot yüzüne benzer bir otobüsüm var benim. Yani arkadaşlar şöyle arka plan aşırı güzel. Şöyle bir şey çıksa acayip eğlenilir. Arkadaş şöyle bir efekt yapalım. Şöyle bir şey koyalım. Ay. Hı. Şöyle koyalım. E koyamadım. Hı. İşte böyle. Bu kalemi de şöyle koyalım. Bakın şöyle ne güzel bir poz. Dövüşçü arabamız da burada. Bakın <laughs> dövüş. Kendini gösteriyor. Şimdi ise yeşil bir tane spor arabamız geldi. Bakın. Bu da ama kendini bayağı bir gösteriyor. Bakın. Güzellik şeyine çıkmış. En yakışıklı erkek ödülünü almaya çıkmış.
Başka bir arabamız daha geldi. Şöyle. Böyle kızıl rengi arası. Bakın. Düştü. <laughs> Dengesini kaybetti. Döndü. Şimdi yerine geçti ama bir şey yap arabacık. Böyle. Bir daha. Şimdi arabamız geliyor. Bakın bu da yine böyle drift arabası gibi bir şey. Bakın kendini gösteriyor. Gelsin. Hadi gel. Yine arabamız geldi. Böyle mavi, üstü açık. Bakın ha- havalı bir arabamız var. Arkadaşlar bu da bir motosiklet. Bakın. Yalnız dengesini hep kaybediyor. Bakın şöyle durur. Bakın böyle bir motosiklet. Asker. Geldi. Yine araba. on altı numaralı. Bursalı herhalde. Şimdi sizin üstünüzden atlayacak. Hadi gelin. Oy çarptı. Geldi. Bu sefer de simsiyah bir arabamız geldi. Kapkara. Şöyle içini bir gözlemleyelim bari. Bakın. Şöyle bir içi var. Bebekler için uygun. Bakın. Şimdi elimi göstereceğim. Bakın el sallıyor.
Yeni araba. Artık arkadaşlar burada yerimiz bitmek üzere. Son bir arabadan sonra diğer tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar burada ise bir kazma arabamız var. Bakın şöyle bir içi var. Fener açalım. Burada çalışmıyor galiba. Bir bakayım. Açamadım arkadaşlar. Neyse. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bir diğer havalı arabamız. Baloncuklar arkadan bir jüri olsun bari. Şimdi buraya gelecek yeni arabamız. İşte yeni arabalarımız geldi. Üç tane. Çünkü arkadaşlar çok fazla arabam var benim. altı dakikayı bitiririm diye düşündüm. Hep videoyu keserek keserek. Olmadı. O yüzden artık ben de fazla fazla getirmeye başlıyorum. Şöyle bir tanesi gri, bir tanesi sarı, bir tane beyaz siyah. Şimdi buraya üç tane yeni araba geliyor. İşte yeni arabalarımız geldi. Üçlü. Bakın bir tane Fenerbahçe kılığında. Bir tane böyle turkuaz mavi. Bir tane simsiyah gene. Şimdi şuraya üç tane yeni araba gelecek. Sonrasında artık herhalde ortalara koymaya başlayacağım. Çünkü burada yerim bitiyor masada. Tır karşılaşmamız geldi şimdi de. Bakın. Bir tanesinin arkası boş, bir tanesi dolu, bir tanesinin de vagonu yok. Bunun arkadaşlar arasında vagonu var ama ben bulamadım. Şimdi son olarak şuraya gelecek, sonrasında da ortaya geçeceğiz herhalde. Şimdi ise yarış arabası modelleri. Dört tane. Bakın. Hepsi de birbirinden güzel. Şimdikilerimiz buraya gelecek. İşte arabalarımız geldi. Üç tane gene. Şu arkadaşlar renk değiştiriyor. Hatta bunun arkadaşlar ikizi var ama onu bulamadım. Bir tane şöyle kırmızı. Bir tane orange var. Şimdikiler son arabalarımız buraya gelecek. Son arabalar da geldi. Bunlar da bakın. Bir mavi, bir bordo, bir de yeşil karışımı bir şey. Arkadaşlar bakın koleksiyonum böyle. Yavaşça gidelim.
Şöyle bir koleksiyon var. Sayısına bakalım şimdi de. Arkadaşlar kırk dokuz arabam var benim. Gerçekten saydım şimdi. Kızım, ne güzelsin sen. Ohohoho. Herkese bay bay arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hey küçük.
Hepsi bay bay arkadaşlar. Evde kalın, sağlıkla kalın.